beş, dört, üç, iki, bir, çık. Sağ dört uzunca yirmi, sol altı otuz, sol dört yirmi, sol üç buçuk kısa on, sol dört otuz, sağ iki buçuk yirmi, sağ dört yirmi, sol üç kapanır iki buçuğa kayar, kırk, sağ bir buçuk içi taş, otuz, sol beş yirmi, sol üç kısa kırk, sol dört yirmi, sağ altı otuz, sol dört oytunlar fren, sağ dört buçuk seker çukur.
Neresi fren?
Sol dört fren, sağ dört buçuk çukur oytunlar. elli, sağ beş on, tepeyle sol üç buçuk, yirmi, tepeyle sağ yok on, sağ bir buçuk, yirmi sağdan Elfo sol ve dar, yirmi, sağ beş on, sol dört yirmi, sol üç on, sağ dört çok kez kırk, sol üç buçuk, on, sağ üç buçuk, otuz, sol altı on, sol üç, geldi sol üç tepeden sonra, yirmi sonu sol bir, sol bir, içi yarık dikkat, yirmi sağ üç, otuz sol üç buçuk, yirmi sağ bir, altmış kavşak sağdan, kavşak sağ doksan, on sol üç, yetmiş, sol üç, yetmişin sonunda sol üç, hemen fren, bump, kasis sağ bir buçuk, fren sağ bir buçuk kasisli, otuz sol üç buçuk, <clears throat> sol dört yirmi, sol beş hemen tepeyle gizli sağ bir buçuk, yirmi sağ dört otuz, sağ yok hemen sol altı, sol üç, sağ yok sol altı, yirmi sol üç, otuz sol iki buçuk, Sol iki buçuktasın. elli. Sağ üç uzunca kapanır ikiye dikkatli seksen. üç uzunca kapanır ikiye dikkatli seksen. Geç sol iki. Bir anda geliyor sol iki. Hatırla burayı. otuz sağ dört tepeyle sol üç buçuk kısa. Tepeyle sol üç buçuk kısaya gidiyorsun. elli. Sağ dört kırk. Tepe öncesi fren sağ üç dikkatli. Tepe öncesi fren dibi sağ üç dikkatli. on sol üç buçuk. Hemen sağ dört buçuk. Sol üç kısa. Sağ üç buçuk. Hemen sol beş buçuk. Hemen sağ dört. otuz sağ dört. yirmi sol dört. on sağ dört. on sol iki. Sağ dört. Hemen sol iki geldi. yirmi sağ üç hemen sol dört. Hemen sağ bir buçuk bump. yirmi sol dört. yirmi sağ üç hemen sol dört yirmi. Sağ üçtesin sol dört yirmi. Sağ iki buçuk köprülü içi taş. otuz. Sol dört kapanır üç buçuğa. yirmi. Sağ üç buçuk hemen sol üç. Üç buçuk sol üç. otuz sağ dört. yirmi sol altı otuz. Sol beş otuz sağ bir buçuk. Geldi. on sol beş buçuk on. Sol dört hemen sağ üç buçuk. Hemen sağ üç. on sol bir buçuk. Geldi. yirmi sağ üç kayar on. Sol üç uzunca açılır dörde. üç kayar sol üç uzunca açılır dörde. Hemen sağ bir buçuk. Açıldı ve sağ bir buçuk. Hemen sol üç on, sağ iki buçuk uzun. on, sol dört, on, sol iki buçuk. Geldi sol iki buçuk. on sağ iki buçuk, sağ iki buçuk. Hemen sol üç. kırk, sol dört otuz. Sağ üç, hemen sol üç bağla sağ dört. yirmi sağ üç hemen sol üç buçuk. yirmi sağ dört uzun kapanır üç uzuna. dört uzun kapanır üç uzuna. Kapandı. kırk sol üç buçuk kapanır üçe. Kapandı. otuz sağ bir.
Sağ bir desin. yirmi sol dört. on sol beş. kırk sol üç geldi. Sol beş desin. Sol beş, kırk sol üç. yirmi sağ bir buçuk. on sağ iki. otuz sol dört. Tamam, yok bir şey. Sol dört. Sağ yok yirmi. Dere soldan sol iki. altmış. Sol dört buçuk. yirmi. Sağ iki buçuk. Sol dört buçuk desin. yirmi sağ iki buçuk. Hemen sol dört uzun kapanır üçe. dört uzun kapandı üçe. yirmi sol iki buçuk. on sağ iki. on sol bir buçuk sakın kesme. Hemen sağ üç çok kes. on sol dört. on sol üç hemen sağ üç. yirmi sol üç buçuk hemen sağ iki buçuk. Sol üç buçuk hemen sağ iki buçuk içi kırık. yirmi sol yok hemen sağ bir buçuk. yirmi sağ iki buçuk dar. on sol üç buçuk. Sağ iki buçuk dar. on sol üç buçuk. Sağ yok hemen sol üç buçuk. Tepe ortadan otuz. Sağ iki buçuk hemen sol üç. Sol üç çok uzun. seksen gör. Sağ üç buçuk hemen sol dört. otuz. Sağ üç dibi dibi sol bir buçuk kayar uzun. Dibi dibi sol bir buçuk kayar uzun yirmi. Sol üç buçuk. Sol üç buçuk. on sağ altı otuz. Sağ altı yetmiş gör. Sağ bir buçuk dar kayar. Geldi.
İyi misin?
yirmi. Sağ dört hemen sol dört. Kapanır geç üçe. Sol dört. Geç kapanır üçe. yirmi sağ bir buçuk. Kapandı. yirmi sağ bir buçuk. yirmi. Sol dört buçuk. Hemen sağ dört bağla. Sol üç kapanır iki buçuğa. Sol üç kapanır iki buçuğa. Hemen sağ dört. Sağ iki dikkatli kes. Geldi. Sol iki buçuk. Hemen köprülü sağ iki buçuk. Sol üç açılır dört uzun uzuncaya. otuz. Tepe arkası sağ iki köprülü dikkatli.
Hemen sol üç. Hemen sağ üç açılır dörde. otuz. Sol dört. yirmi sağ dört. Tepeyle sağ dört kapanır üçe. Sol üç kapanır iki buçuğa. yirmi sol üç buçuk. otuz sonu baraka, sol dört dikkatli, yirmi sağ üç buçuk. Geldi sağ üç buçuk. yetmiş gör sollu, gizli sol üç dikkatli. Burası.
Tamam.
Çıkışı soldan elli. Sol üç ko- kovanlar, hemen sağ dört buçuk uzun. Sağ dört buçuk uzun. altmış. Sağ üç dikkatli. Kavşak sağdan Çağlayan, on sağ iki buçuk. Kavşak Çağlayan, on sağ iki buçuk. otuz, sol dört kırk. Sağ üç çamur kayar kesme soldan. yirmi sol üç. Sol üç desin. yirmi sağ dört hemen sol iki buçuk. Yapma yapma aferin hadi oğlum hadi ay ya. Kaldı. Geriye yap. Çıkar. Hadi. Bire. Kaldık. Bak. Direksiyonu sol. Heh. Ş- Kaldı. Dur Mehmet, dur.
Motor gitti.
Motor gitti. Arabayı ileri almaya çalış. Çok ortada kaldık.
Motor gitti, motor.
Benim arkaya gidip